Merhabalar arkadaşlar. Daha önce hatırlarsanız kanalımda hastane otomasyonu projesinin çalıştırılması için gerekli adımlar şeklinde bir videom vardı. O videoda hastane otomasyonu projesini çalıştırmak için hangi adımların atılması gerektiği, nereye hangi kütüphanenin koyulması gerektiği, nasıl aşamalardan geçilmesi gerektiğini anlatmaya çalışmıştım. Ee, o proje içerisinde E J B'ler vardı. WildFly Application Server üstünde çalıştırmaya çalışmıştık projemizi ve e, çalıştırması biraz zordu. Bayağı bir konfigürasyon vesaire bir şey gerekiyordu. Ee, daha sonra ben o proje üstünde çalıştım. Boş vakitlerimde projenin çalıştırılmasını çok daha kolay hale getirmeye çalıştım. Bu bağlamda projeden E J B'leri çıkarttım. Daha e, kullanışlı ve ortam bağımsız olan Spring kütüphanesine e, backend tarafını geçirmeye çalıştım. E, bunun yanında yine e, başka ekstra modüller varsa onları çıkartmaya çalıştım. Projenin sadece bir servlet container'a sahip olan sunucular üstünde çalıştırılabilir hale getirilmesi için uğraştım arkadaşlar. Herhangi bir e, E J B olsun, e, JBoss üstünde çalışan sunucular olsun vesaire böyle bir bağımlılık olmasın. Bir yere bir kütüphane koymak zorunda olmayalım. Direkt alalım, çalıştıralım şeklinde bir e, amaç içerisinde oldum. Ona da e, oldukça yaklaştım. Şimdi az sonra biz hastane otomasyonu projesini yine çalıştıracağız ve siz e, o daha önce yüklediğim video ile bu video arasında ne kadar bir bariz bir kolaylık farkı olduğunu göreceksiniz. E J B'lerin çıkartılması ve sadece Servlet Container temelli bir e, sunucuda çalışabilecek halde getirilmesi projenin ne kadar bir e, kolaylık sağlıyor onu göreceğiz. Şimdi ilk olarak şunu söyleyeyim arkadaşlar. Bu e, github nokta com ilkaygunel adresinden Hospital Automation with Java E E projesine geliyoruz. Hemen şu sağ tarafta Clone or Download göreceksiniz. Clone derseniz eğer e, proje klasörünü bilgisayarınıza çekecek. Download derseniz de zipli ya da rarlı sıkıştırılmış bir halde, şu an tam hatırlayamıyorum ama zipli olması lazım. Sıkıştırılmış bir halde bilgisayarınıza indirecek. Siz de onu istediğiniz yere klasöre çıkartabilirsiniz. İndirip klasöre çıkarttığınızı varsayıyorum. Hemen Eclipse I D E'mize geliyoruz. Eclipse I D E'mizde File, Import diyoruz arkadaşlar. Şuradan. Burada Existing Maven Projects'i seçiyoruz. Hastane otomasyonu projesi Maven tabanlı bir proje. Bu nedenle burada Existing Maven, Maven Projects'i seçiyoruz ve Next diyoruz. Projenin P O M X M L'inin gösterilmesini istiyor aslında burada. Yani root directory dedi. Projenin en üst klasörünün gösterilmesi isteniyor. Browse diyelim. Ben onu Documents'ın altına çekmiştim. Şurada hemen Hospital Automation with Java E E şeklinde bir klasör var. Ben bunu seçiyorum. Open diyorum. Open dediğimde Eclipse benim için P O M X M L'i hemen tanıyor. Tanıdıktan sonra Finish diyorum ve Eclipse I D E'me hastane otomasyonu projesinin import işlemini gerçekleştiriyorum.
Şu anda Eclipse'de hastane otomasyonu projesinin import edilmesi işlemi tamamlandı. Burada gördüğünüz gibi projemiz yer alıyor. Projenin şöyle e, sol altında bir kırmızı çarpı ikonu görüyorsunuz. Buna aldırmayın arkadaşlar. Eclipse'in bunu neden verdiğini ben de bilmiyorum. Fakat projenin çalışması için bir engel teşkil eden durum yok. Bu e, sizi korkutmasın. Herhangi bir hata falan yok burada. Şimdi e, ikinci adıma geliyoruz. İndirdik. Eclipse'e import ettik. Bir MySQL database'e ihtiyacımız var. XAMPP ya da WAMP server kullanarak bilgisayarınıza kolaylıkla MySQL database'i kurabilirsiniz. Ee, onu kurduğunuzda arkadaşlar şurada buna benzer şeyler gelecek. Windows'ta da aynı şekilde böyle. E, hatırladığım kadarıyla Linux'ta da komut satır üstünden çalışıyordu. Windows'ta da arkadaşlar bu arayüz üzerinden MySQL Database ve Apache Web Server'ı çalıştırırsanız MySQL Database hazır hale gelecek. XAMPP kurulumunun ardından WAMP'ta da yine aynı şekilde çalışıyor. Bunu e, arkadaşlar e, kurduktan sonra, yani XAMPP'ı kurduktan sonra localhost P H P myadmin derseniz e, sizin için MySQL Database aslında açılacak, hazır hale gelecek. Biz hemen burada burası geldikten sonra new diyoruz. New dedikten sonra bir database oluşturacağız arkadaşlar. Database'in ismine ne vereceğiz? Onu da hemen şuradan göstermek istiyorum. S R C Main Resources'a geliyoruz. MetaInf'e geliyoruz. Persistence X M L'e geliyoruz. Burada arkadaşlar şurada source diyoruz. Şurada görmüş olduğunuz yorum satırları içerisindeki localhost otuz üç sıfır altının hemen akabinde Hospital Automation geliyor. Bunu alıyoruz arkadaşlar. Database'imizin ismi bu olacak. Geliyoruz buraya. Database name Hospital Automation. Collation'da U T F sekiz Turkish G olacak arkadaşlar. Şöyle buradan bunu seçiyoruz. Create diyoruz. Şu anda database hazır. Başka bir şey yapmıyoruz burada. Hemen Eclipse'e geri dönüyoruz. Burada arkadaşlar bu Persistence X M L içinde şöyle bir şey görüyorsunuz. Properties, Property, e, Persistence Schema Generation Database Action Value'da Create. Arkadaşlar bu şu anlama geliyor. Proje çalıştırıldığında, server üstünde koşturulduğunda eğer şu tanımlı class'lara karşılık gelen tablolar yok ise, eğer yok ise oluştur. Varsa bir şey yapma. Bu create'in anlamı bu arkadaşlar. Bu burada bulunursa eğer siz sıfırdan projeyi oluşturuyorsanız, sıfırdan çalıştırıyorsanız, database'de sadece database tanımlı, hiçbir tablo tanımlı değilse bu create gidecek ve sizin oradaki bütün tablolarınızı oluşturacak arkadaşlar. Bu da dursun. Şu an ben tablo da oluşturmuyorum. Başka yapacağım hiçbir şey yok arkadaşlar. Şimdi projeyi server üstünde çalıştırıyorum. Run as, Run on server. Şuradan hangi server sizde seçiliyse onu kullanabilirsiniz. Çok hafif bir e, server olan Tomcat'i kullanıyorum. Sadece servlet container var. Hiçbir E J B ile falan işimiz yok. Buradan next diyorum.
Bu ekranda da finish diyerek projenin çalıştırılması işlemini başlatıyorum. Şu anda server startup e, şu kadar milisaniye içinde başlatıldı deniyor arkadaşlar. Hemen ben browser'ıma geliyorum. Localhost şöyle diyeceğiz. Localhost seksen seksen, onun altında da hastane otomasyonu. Buna geliyorum. Enter'a bastığım anda hastane otomasyonu projesi karşımda. Yalnız şurada küçük bir şey görüyorsunuz. Burada bir captcha var arkadaşlar. Bu captcha e, daha önce benim generate ettiğim bir key üstünden çalışıyordu. Key'in de sanırım süresi doldu. Dolayısıyla buradaki captcha patlamaya çalıştı. Siz bu projeyi elinize aldığınızda captcha'yı nasıl düzelteceksiniz onu anlatayım. Şu adresten arkadaşlar, google nokta com recaptcha intro adresinden gidiyorsunuz. Get reCAPTCHA butonuna tıklıyorsunuz arkadaşlar. Google sizden oturum açmanızı isteyecek. Burada herhangi bir Gmail hesabınızda girebilirsiniz. Giriş yaptığınızda orada sadece sizden bir domain isteyecek. Siz de e, gerekli bilgileri doldurup register diyeceksiniz. O zaman Google size public ve private iki tane captcha verecek. O iki tane captcha'yı al alıyorsunuz arkadaşlar. Web app'e geliyorsunuz. Bakın şurada S R C, main, web app. Bunun altında webinf ve burada da web, WebXML var. Bu WebXML içerisinde şurada arkadaşlar context param görüyorsunuz iki tane. Burası public e, captcha key, burası da private captcha key. O Google'dan almış olduğunuz captcha key'leri private olanını private yerine, public olanını da public yerine yazıyorsunuz arkadaşlar. O zaman captcha çalışmaya başlayacak. Biz şimdilik captcha'yı burada kullanmayacağız. Çünkü yeni bir captcha ben burada üretmeyeceğim. Tamamen onu size bırakıyorum. Projeyi çalıştırmak istediğiniz zaman captcha kullanabilirsiniz. Onun yerine ben burada şunu yapacağım. Burayı yorum satırına alıyorum ve captcha şimdilik olmasın diyorum. Geri geliyorum. Tekrar burayı yeniliyorum. Captcha şu anda gitti. Ee, şu anda orası captcha olunca daha düzgün hale gelecek. Captcha olmadığı için e, biraz bozuk bir görüntü oldu. Şimdi yeni üye diyelim. Hemen buradan bir üye kaydı gerçekleştirip projenin gerçekten çalıştığını gösterelim arkadaşlar. Böyle hemen burada isimleri istediğiniz gibi girebilirsiniz. Herhangi bir doğum tarihi gönderelim. Bir cep telefonu girelim.
Parola bir iki üç dört beş şeklinde girelim parolamızı. Kaydet butonuna basalım. Ve kayıt başarıyla eklendi şeklinde mesajımızı aldık. Giriş sayfasına dön diyelim. Hemen şuradan e, database'den kontrol edelim. Gerçekten geldi mi? Bakın bu arada biz hiçbir tablo oluşturmadık. E, tabloların hepsi e, J P A tarafından oluşturuldu arkadaşlar. Bakın bizim oluşturduğumuz bir tane bile tablo yok. Fakat projenin içerisindeki o P O M X M L'deki create sayesinde bütün tablolar oluşturuldu. Şimdi ben burada Patients'a geliyorum. Ve gerçekten de başarılı bir şekilde kayıt buraya eklenmiş gördüğünüz gibi arkadaşlar. Şimdi bunu J P A'nın e, tabloları kendiliğinden create edebil-, edebildiğini e, göstermek için yaptım. Şimdi arkadaşlar hemen buradan şuna tıklıyoruz. Databases'a geliyoruz. Buradaki Hospital Automation database'ini drop ediyoruz arkadaşlar. Bunun yerine şimdi başka bir şey yapacağız. Yeniden new diyoruz. Bir yanlışlık olmaması adına ben bunu yine buradan alıyorum. Hospital Automation'dan hemen geliyorum. Hospital Automation oluşturuyorum. Buradan U T F sekiz Turkish G'yi tekrar seçiyorum. Create diyorum. Hospital Automation'a geliyorum arkadaşlar. Buradan import diyorum. Benim projenin GitHub içerisindeki klasöründe sunmuş olduğum bir tane, e, S Q L dosyası var. Onu buraya vereceğiz şimdi. Burada arkadaşlar hemen ben projenin klasörünü açıyorum. Hospital Automation with Java E'nin içinde Hospital Automation nokta S Q L dosyası var. Bunu seçiyoruz arkadaşlar. Open diyoruz. Akabinde de alt kısımdaki Go butonuna tıklıyoruz. Bizim için, e, oradaki bilgilerle vesaire importlama işlemi yapılacak. Bakın bütün her şey import edildi. Bunu, e, yapmamdaki amaç şu arkadaşlar. Çünkü sıfırdan az önce t-, table'lar falan üretilince içinde hiç veri yok. O yüzden de giriş de, e, mesela yapamayabiliriz. Çünkü buradaki user roles'e falan ihtiyaç olacak. User roles bir entity değil. E, dolayısıyla onu da bizim oturup create etmemiz için doldurmamız falan gerekebilir. O yüzden buradaki S Q L dosyasını hazır import edip kullanacağız. Hemen buradaki Patients'a bir bakalım. Bakın burada, e, bilgiler yer alıyor. Kimlik numarası hepsi bir ve hepsi sonu iki olan, e, bir kayıt var. Hemen farklı bir tarayıcı üstünden ben localhost seksen seksen hastane otomasyonuna gidiyorum. Buraya aynen bunu giriyorum. Şuradaki hash bilgisinden arkadaşlar, e, bunun bir iki üç dört beş olduğunu anlıyorum. Çünkü artık, e, aynı bir iki üç dört beşin hash'ini ala ala bu, bu olduğunu ezberledim neredeyse. Bu bir iki üç dört beşe karşılık gelen bir hash bilgisi arkadaşlar. Bunu giriyorum. Giriş butonuna tıklıyorum.
Ve başarılı bir şekilde arkadaşlar hastane otomasyon projesinin ana sayfası karşıma geliyor. Bakın il seçiniz dediğimde iller gelecek. İstanbul diyorum. Ee, akabinde ilçeler gelecek. Akabinde hastane gelecek. Akabinde genel cerrahi diyorum. Mesela klinik yeri merkez, hekim seçin Hasan Karaoğlu, randevu ara diyorum. Ve ona uygun bir randevu geliyor. Buna tıkladığımda da bu kısımda da saatler geliyor. Bu kısımdan mesela hasta bilgileri görüntülenebilir arkadaşlar. Bu kısımda işte e-maili, telefon numarası vesaire bunlar geliyor. Proje bu şekilde başarılı bir şekilde de çalışıyor. Önceki projeyle e, kıyasladığınızda çalıştırmak ne kadar kolay oldu işte görüyorsunuz arkadaşlar. E, mümkün olduğunca daha çok e, kolay kullanılabilen, daha kolay ayağa kaldırılabilen projeler yapmak adına böyle daha hafif şeyler kullanmakta fayda var. E J B gibi ağır ve e, kullanımı bana göre zor olan şeyler yerine Spring gibi, Apache Tomcat gibi hafif şeyler kullanmak, daha hızlı şeyler kullanmak çok daha iyi olacaktır kendimizi geliştirmek adına. Bu videoda anlatacaklarım bu kadar arkadaşlar. Hastane otomasyonu projesini nasıl çok daha kolay ayağa kaldırabileceğini size anlatmaya çalıştım. Başka bir videoda görüşene kadar sağlıcakla kalın. Selam ve sevgilerimle.